Merhaba hanımlar, bugün sizlerle evde ekmek yapımını göstereceğiz. Bunun için gerekli olan malzemeler on su bardağı un, dört su bardağı su, iki yemek kaşığı şeker, iki buçuk yemek kaşığı tuz, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir küçük paket maya. Malzemelerimizi koyarak başlıyoruz. Unumuzu havuz gibi açtıktan sonra suyumuzu ortasına boşaltıyoruz. Şekerimizi katıyoruz. Tuzumuzu tam ortasına değil, böyle kenarlarından suya karışmaması açısından ilk etapta bu şekilde ekliyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz ve mayamızı eriyene kadar karıştırıyoruz. Suyumuz soğuk olacak hanımlar. Mayamızı erittikten sonra unlarımızı karıştırıyoruz. Toparlanan hamurumuzu tezgahımızın üstüne alıyoruz. Biraz yağ alıyoruz tezgahı. Elimizi yağlayıp hamurumuzu bu şekilde döve döve lastik kıvamına gelene kadar on dakika yoğuruyoruz. Evet, tezgaha ve ele yapışmayacak kıvamda olana kadar hamurumuzu güzelce yoğurduk.
Elimizi yağlıyoruz. Kabımızın dibini de yağlayıp kolay çıksın diye hamurumuzu içine koyuyoruz ve iki katı kabarana kadar kırk beş elli dakika yaklaşık bekletiyoruz. Hamurumuz gördüğünüz gibi.
Hayır, hayır.
Evet hanımlar, hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı, kabardı. Şimdi bezeleme aşamasına geçeceğiz. Hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz. Elimizi yağlıyoruz yine arkadaşlar. Evet hanımlar, bu şekilde bezeleri aldık hamurumuzu. Daha sonra üzerlerini biraz yağlıyoruz. Ve poşetle örterek yirmi dakika daha dinlendiriyoruz. Evet hanımlar, yirmi dakikada mermerde mayalandırıyoruz. Hamurlarımız yine çok güzel kabardı. Şimdi şekillendirme aşamasına geçiyoruz. Burayı iç kısma bu şekilde, diğer kısmı bu şekilde buraya yapacağız. Ve, ve yuvarlayıp uçlarını sivrilterek normal ekmek şeklini vereceğiz arkadaşlar. Bir kere daha şekil vermeyi gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde vurarak önce bir ucunu içeri, diğer ucunu içeri, elimizi hafif yağlıyoruz. Bezeliyor gibi yaparak yuvarlıyoruz. Bu orijinal ekmek şeklidir hanımlar. Ebatı da orijinal ekmek ebatında oluyor. Bu şekilde uçlarını sivriltip koyuyoruz. Evet hanımlar, şekillendirdiğimiz hamurlarımızı şimdi tepsi mayası için yirmi dakika fırının içinde bekletiyoruz. Soğukta. Fırını ısıtmadan bu şekilde yirmi dakika daha dinlendiriyoruz. Evet, yirmi dakika tepsi mayası gelen hamurlarımızı keskin bir bıçak yardımıyla kenarlarından çiziyoruz hanımlar.
Daha sonra alt üst fırında iki yüz derecede otuz beş kırk dakika pişmeye gönderiyoruz. Ve fırının içerisine, eğer buharlı fırın değilse arkadaşlar, küçük bir çanağın içerisine su koyup içerisine buhar yapması için koyabilirsiniz. Evet hanımlar, ekmeklerimizin üzerini fırından çıktıktan sonra bu şekilde kapattık ve iki üç saat dinlendirdikten sonra dilimleyeceğiz. Görüyorsunuz ekmeklerimizin şeklini. Tıpkı fırından çıkan ekmek gibi çıtır çıtır. İçlerini de hemen dilimleyip göstereyim. Altları da bu şekilde pişti hanımlar. Evet, dilimledik. Hemen şöyle koparıp iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Yumuşacık ekmeklerimiz hazır. Sizler de beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Gerçi neyin uzunca konuşmamız aslında erkekler bütün
Gerçekten.